Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi'l ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâle Allah Teala fi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve ehbetû ilâ rabbihim ve ulâike ashâbul cenneh. Hum fîhâ halidûn. Sadakallahul azim. Allah Kur'an'dan nasibimizi bol etsin efendi kardeşler.
Amin.
Hud suresinin 23 numaralı ayeti. Mana yüklü. Yalnız daha evvelki anlatmış olduğum ayetlerden şartlar burada daha ağır. Hani ben size diyordum ya, ben bir şey söylüyordum size. Boşa konuşmuyorum ben size. Ben nerenin adamıyım bakalım nasıl olacak yani, dışarıda mı kalacağız? Bakıyorum yani içerisi gözükmüyor bize ya. Öyle meseleler var. Buyurun siz de dinleyin, siz de karar verin. Büyük ihtimalle aynı karara geleceğiz yani. Ben bu durumda bunu düşünüyorum. Sen hangi durumda cenneti düşünüyorsun? O senin bilgine sunulan bir mevzu. Evet. Hemen kırık mana verelim. İnnellezîne, muhakkak ki o kullar. Hangi kullar bunlar? Âmenû, iman etmiş kullar. İman eden kullar. Daha ve amilus salihati, salih ameller işleyenler. İman hep aynı bak. Ama sonları değişik. Muhakkak ki iman edip ameli salih işleyenler, evet, daha ve ehbetü ila rabbihim, Rablerine gönülden itaatkar olanlar bunlar. Rablerine edepli olanlar bunlar.
Bak bir şey söyleyeyim ben size. Bu camilere gidiyorsunuz ya, telefonları böyle açık ön yüzünü bırakmayın. Yukarıdan ışık yapıyor, başkasını rahatsız edersin. Telefon geliyor, başkası rahatsız oluyor. Madem cebine ağır geliyor, önüne kapat, sessize al, öyle dursun. Cep telefonuyla, telefonla camide oynamayın. Bakmayın. Vakarınız gider. Heybetiniz azalır. Ergen zannederler sizi. Bak sen burayı da anlayamıyorsun daha. Bana öyle geliyor. Öyle çirkin, öyle kerih geliyor ki anlatamam sana. Ama sana çok güzel geliyor. Çocuksun herhalde sen. Çocuklar oyuncaklarla oynarlar. Benden sana nasihat. İstersen evindeki televizyonu getir de onu seyret orada. Film falan mı seyrediyorlar bunlar diye merak ediyorum bazen. Adam namazın arasında kulağına dayıyor böyle bir şey dinliyor. Öyle basit, öyle bayağı işler ki bunlar. Aklınız hayaliniz durur. Heybetiniz gider. Değeriniz kalmaz sizin. Benden size nasihat. Oynamayın. Oyun oynamayın. Namaza verin kendinizi. Ne okunduğunu zaten bilmiyor. Tekbirleri güzel getir. Sübhanekeleri kaçırma. He? Allahu Ekber derken tekbir arasında namazın içinde tekbir getiriyoruz ya dayı. Bir elif çek onları. Sen bunlarla meşgul olsana. He? Antin kundin işlerle meşgul oluyorsun. Ameli salih işleyenler, evet, saygılı olanlar bak. Ve ah bitü habeteden gelmiş bunun kökü. Ah betü. Rablerine edeple itaatkar olanlar. Edeple. Bak bunlar başka başka manalar. Bunlar var ya, evet, Eshabül cennet. Cennetin adamları bunlar diyor ya. Hüm, onlar, fihe, orada halidün, ebedi kalacak olan adamlar bunlar diyor cennette. Burada cennetin adını koymamış. İsmini koymamış. Cennetler demiş. 8 cennetten birine sokacak Mevla. Öyle bir şey geldi ki bu bana sanki Firdevs gibi ya. Bunlar ancak Firdevs'e girerler abi. Bak manaları vereyim ayette şaşıracaksın. Bunlar huşu ve tevazuyla Rablerine bağlanan kullar.
Yani biraz daha açalım bunu. Huşu, tevazu ne demek? Kalbi korku ve saygıyla dolu olan bunlar. Sen Allah'ın evindesin onlarla oynarken. Hiç düşünmüyorsunuz değil mi? Aklınıza gelmiyor. Ya bizim buradakilerde, şimdi bir şey demeyeyim de yani daha fazla. Buradakiler böyleyse sokaktaki adamların durumunu sen düşün ya. Onlara hiçbir şey söylenmez ya. Sen nasihat dinleyen adamsın. Kaç yıldır geliyorsun gidiyorsun ya. Kalbi korku ve saygıyla dolu olanlar bunlar. Bunlar cennetin adamı. Tefsiri Kebir'de Fahrettin Razi Hazretleri'den bir nakiller var. Aman ya Rabbel Alemin. Ben korktum. Ben korktum. O işlenen diyor amellerin ancak kalbinin hallerine göre, niyetlerine göre fayda vereceğine bir işarettir bu ayet diyor. Kıyamet gününde bir iş yaptın değil mi? Oruç tuttun, teravih kıldın, namaza geldin, sohbete geldin, zikir yaptın vesaire vesaire vesaire. Evet. Kalbindeki niyete göre kıyamet gününde muamele göreceksin. Niyetlerine göre fayda verecek sana. Yoksa başka türlü fayda vermez. Onların kalpleri, bu başka bir mana. Onların kalpleri ibadetleri eda ederken Allah'ın zikriyle huzur bulan adam bunlar. Huzur. Bizde öyle bir nane yok. Kıl beşi yaşı bak dalgana karıştırma işi hesabı. Geliyoruz gidiyoruz işte artık neye kılıyoruz bilmem. Ne yapıyoruz bilmem. Huzur bulan adam bunlar. Huzur. Huzuru yakalamış adamlar. İbadetlerden zevk alan adam bunlar. Kim bunlar abi? Eshabül cennet. Cennetin adamları bunlar. Bunlar cennet ehli. Ha. Cennet ehli. 4. Onlar, hadi bakalım şimdi. Onlar Allah'tan başkasına iltifat etmekten tamamen uzak olarak Allah'a ibadet eden kullar. Allah'tan başkasına iltifat etmez onlar. Allah'tan başkasını dinlemez onlar. Allah'tan başka kimseye hürmet etmez onlar.
Din meselesiyle dünyevi mesele beraber denk gelirse onlar ahiret tarafını seçerler. Allah'ın dinine hürmet ederler, tazim ederler. Ben size hep anlattım bunları. Ramazan'a girmeden şeyle neydi o? Ramazan'a hürmet ve tazim için bir şey söyledim ben size. Yapan yaptı, yapmayan yapmadı. Allah yoluna vereceksin, teyzene değil. Allah'ın hükümlerinden başkasına onlar iltifat etmezler, önem vermezler. Sen sarık sardın veya İslami bir kisveye büründün. Sana bir şeyler söylüyorlar. Allah'ın hükmüne iltifat edeceksin. Resulullah'ın hükmüne iltifat edeceksin. Önem vereceksin, kıymet vereceksin. Yoksa bizim ne kıymetimiz var? Derimizde beş para etmez. Kılımız beş para etmez. Kemiğimiz beş para etmez. Etimiz beş para etmez. Ben hepsini anlattım size. Duydunuz. Onlar Allah'tan başkasına iltifat etmekten tamamen uzak olarak Allah'a ibadet ederler. Yani nokta atışı Allah Celle Celaluhu. Bunun adı ne biliyor musunuz dinde? Bilen var mı bunun adını?
Takva mı?
Samimiyetin bir adı ne?
İhlas.
İhlas. Bu adamlar ihlaslı adamlar. Yaptıklarını sırf Allah için yapan adamlar. Başka bir gaye, başka bir hedef, başka bir mesele düşünmeyen adamlar bunlar. Emin olun buna. Allah'ın rızasını gözeterek amel edenler bunlar. Cennet ehlinin sıfatları bunlar ya. Sen ne zannediyorsun ya? Bizde fıkıh yok da. Fıkıh yok. Ben size burada senede bir kere göster. O da geliyorsun. İstersen geliyorsun, istersen gelmiyorsun. İstersen duyuyorsun, istersen duymuyorsun. Bir görmüyorum ki ben seni nasıl namaz kılasın diye. He? Bir de namaz kılarken görmüyorum seni. Sen kime gösteriyorsun doğru mu yanlış mı namaz kıldığını? Sana hangileri, kim ilimler verdi de onlara gösteriyorsun? Bir kardeşimiz vardı. Beraber yıllarca namaz kıldık. Yan yana. Arkamda yan yana camide nasıl denk geldi? Bir gün önüme denk geldi. Tam önüme. Ben ayaklarının dibine secde ediyorum yani namaz şeyinde, esnasında. Ama sünnetinde ama farzında. Ya bir baktım ki her defasına haldır haldır pantolonu çekiyor. Bir de pantolon var. Şalvar da olsa çekemezsin. Pantolon zaten kendisi Bozuk. Bir de çekiyor adam. Pantolonda 5 santim yukarı çıkıyor mu? <laughs> Namazı bozan hallerden bunlar. Sana kimse söylemedi bunları değil mi? Sen ne zannediyorsun abi cenneti? Cennet bedel istiyor. Bunlara dikkat et. Titizlik gösterecek. Abdestte pamuk kullanıyoruz diyorum ben sana. Sen hala anlamıyor musun? Ha ben kullanacağım, sen serbestsin. Buyurun. Özgür hayat yaşayın istediğiniz kadar. Ben size bir şey söylemiyorum. Ama yarın öbür gün kıyamet gününe zırlama. Zırlamayın. Ağlayacaksan şimdi ağla. Düşüneceksen şimdi düşün. Önem vereceksen bugün önem ver. Bugün kıymet ver ya şu dine. Beni bir görsünler bakalım ben. Hocam bir dakika bir namaz kılayım ben. Vallahi diyen yok. Bir tane adam demedi şimdiye kadar. Hadi adamsanız bir tanesi söylesin bana. Evet ben bana bak dedim ya hocam neden öyle konuşuyorsun desin. Hadi. Kime kontrol ettirdin sen namaz kılmayı? Hakikaten yani bu karma karışık bir iş arkadaş ya. Ondan sonra Allah'ım sen olsun ben gördüm de anlattım, durumu düzelttik. Ulan ben görmezsem sen durumu nasıl düzelteceksin dayı? Kim düzeltecek? Senin sonra etrafında kaç kişi var? Böyle sana nasihat edecek, senden korkmayacak, <laughs> senden hiçbir menfaat beklemeyecek. He? Senden hiç çekinmeyecek. Kınayanların kınamasından korkmaz o benim güzel dostlarım. Kınayla ilgili bir şey söyleyeceğim de kına bizden olduğunu söylemiyorum. İşte cennet ehlinin sıfatları bunlar arkadaş. Devam ediyoruz. 5. madde. Onların kalpleri Allah'ın vaat ettiği sevabı ve rahmeti hususunda Allah'ın doğruluğuna kesin inanır bir halde ibadet ederler. Kesin kes o sevap bana verilecek derler. Bu ilimle mümkündür. Bilgiyle mümkündür. Ben size de daha evvel anlattım. Bir takım memleketlerde, Afganistan'da Rus kafiriyle, Amerikan kafiriyle 40 yıldır savaşan adamlar nasıl oldular da savaştılar? Neyle savaştılar onlar? Adamların hepsi medrese eğitimi görmüş. Sen benim verdiğim kitapları okumadın mı ya?
Bir sıkıntı olsa bilmiyorum vallahi, arabayla mı kaçarsın, atla mı kaçarsın, deveyle mi kaçarsınız? Kolay değil öyle can ha. Öyle sakın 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 ben ne diyorsun hoca falan deme bana. Göster bana o zaman amelini. Amelini göster, amelini. Sen daha buradaki insanlardan, birilerinden korkuyorsun bu oğlum. Çekiniyorsun sen. Sana birileri bir laf söyler diye ödün patlıyor senin dayı. Sen İslamiyet'i böyle mi zannettin? Hiç öyle değil. Anlatıyorum. Ben oturunca aklına takılan bir itirazı varsa lütfen söyle. Kızmak yok. Bilgin varsa konuşalım madem öyle. Başka bir mesele yok. Onların kalpleri Allah'ın vaat ettiği sevap ve rahmet var. Evet, bunları arzu ederekten ve kesin kes Allah'ın vereceğine inanaraktan yapar onlar. Tabii. Gönülden itaat edenler bunlar. Gönülden. Bütün kalplerinin derdi Allah'ı razı edelim diye. Başka bir mesele yok arkadaşlar. Razı olmadıktan sonra ne olur? Halimiz perişan. Tabii. Ve saygılı olanlar. Elhamdülillah Osmanlı'dan gelen bir saygı ve muhabbet var camilerde. Siz de buna atalarınızın düğünü üzere uyuyorsunuz. Suudi Arabistan'da yok o. Adam 5 kere kaşınıyor namazda. He, görüyorsunuz, giden bilir bunu. Bak burada öyle yok. Edep var burada. Şimdi yalnız dedim ya, bu telefonlar çıkınca o edep de gitti, o saygı da bitti. Olaya bak. Saygı, değer, kıymet, önem. Böyle bir şey yaparken böyle, yani bir şey için yapacaksın ha, böyle sağlam. Ben de görüyorsun sen. Çıkıyorum cebimden, gören var beni. Sessize alıyorum, kapatıyorum, bitti. Telefonla oynamaya gelmedim ben dünyaya. Hele ki Allah'ın evinde namaz için gitmişsin. Neden saygımız yok Allah'ın evine ve Allah'ın hükmüne? Bizi bunlar mahveder abi. Seni kimse kurtaramaz. Senin oğlunun, senin kızının, senin akrabanın hacı olması, hafız olması seninle hiç alakası yok. Sana peygamber Allah derse ki buna peygamber bile şefaat edemez diye. Peygamber şefaat edemiyor. Senin o tanıdıkların kim, ben onu anlamıyorum yani.
Allah'ın izni olmadan hiçbir peygamber, hiçbir varlık kimseye şefaat edemez. Biz burada zaten şunu hazırlanıyoruz bu salonda, bu sohbet odasında. Biz şefaat edilecek adam olma noktasına gelmeye çalışıyoruz. O adamlıkta, ayetlerde, senin yaşadığın dinde, senin yaşadığın hayatta değil. Ataların yaşadığı dinde hiç değil. Sen bir yerlerden bir şeyler duydun, burada duyuyorsun. Kıyasını yaptığın zaman net anlıyorsun bunu. Net anlıyorsun bunu. Anlıyorsun ama bir hareket yok. İslam'a sevdalanın arkadaşlar. Bak geldik gidiyoruz. Vakitlerimiz ne zaman belli değil. Belki kefenimiz dokundu. Tahtamız planyadan geçti. Belki de toprağımız kazıldı. Her an her şeye hazırlıklı ol. Dünya fani, ölüm ani ani. Tak gitti. Üzme beni ondan sonra. Ben şimdi sana üzülüyorum. Feryadım ondan. Şimdi üzülüyorum ben sana. Ölünce üzülmeyeceğim dayı be. Kusura bakmayın yani. Ben anlattım çok. Ve buraya gelip de ölenler oldu mu? Oldu dayı. Üzülsen ne olur? Hadi ağlayalım hep beraber. Hep beraber ağlayalım. Hüngür hüngür, salya sümük. Ne yararı var o adama? <clears throat> İmanını kurtardıysa bir Fatiha iş görür. Üç ihlas okursun. O yüzden Allah bizden eylem istiyor. İşte Allah Teala Hazretleri Hud suresinin 23 numaralı ayetinde evet iman edip salih amel işleyenleri eshab-ül cennet dedi. Dedi ama gönülden itaat ederekten ibadet edenler, saygıyla, hürmetle, tazimle, ben size söyledim abi. Hürmet ve tazim ettiğin zaman sen yükselirsin. Yükselmenin bir yolu var diyor ulema. Edep, lan edep iki tane adam okudu burada ya. Üç tane. Bir, iki, üç tabii. Edep kitabı. Edep olmazsa yükselemiyorsun. <clears throat> Edepsiz insanı insanlar sevmediği gibi Allah da sevmez. Edep. E sen bu edebi nereden öğreneceksin? Ha, anandan, babandan, dayından, dedenden. Onlar biliyor mu bu işi? Nereye gitmişler de öğrenmişler? İslam'ı yaşıyorlar mı onlar? Ona bakarım ben. Hiç kimse konuşmasın bana. İş koy önümüze. Eylem. Biz eylem adamı olacağız. Ben sizi o hale getirmeye çalışıyorum.
Yoksa öbür türlü nasıl olacak abi ya? Camiye giriyoruz işte teravih kılma. <clears throat> Evet. Caminin bir altı var. YouTube'da kardeşlerim için söylüyorum. Bir de üst kat var. Üst kattan baktığın zaman ya caminin yarısı, biraz daha zorlayalım, yarısı sarıklı olacak be. Her bir sarık İslami devlete bizi yaklaştırır. Senin bundan haberin yok. Ben sana ne anlatıyorum? Yukarıdan biri baksa papatya bahçesi zannedecek. Sen niye o bahçenin gülü olmuyorsun? Ver bir cevabını da göreyim ben seni. Neden? Yani bu İslami kisveyi, bu sarığı gavur olup, Müslüman olup Hanslar mı giyecek? Neredesin sen Osmanlı'nın torunu? Mezara mı girdik biz? Biri söylesin bana bunu abi, o şuraya oturduğum zaman. Aklınızı başınıza alın abi. Ölüm var, ölüm. Hazırlık yapın. Çok dehşetli bir de. Bak bunlar mesela öyle güzel adamlar ki salih ameller böyle döktürmüşler. Ama Mevla öyle demiyor. Gönülden itaatkar olanlar onlar. Bak. Ve ah betü. Bir kayıt getirmiş oraya. Kelime getirmiş. Sevgiyle, saygıyla, hürmetle, tazim ederekten yapacaksın bir de. Din bunu gerektiriyor. Dinin incelikleri bunlar. Bu da neyi gerektiriyor? Samimi olmayı gerektiriyor. Samimiyetin de İslam'da, fıkıhta ismi ne? Vallahi ihlas. Sırf yaptığını Allah için yapacaksın. Bugün ben bir yere emri bil marufa gittim. Bak ne kadar rahat konuşuyorum size de onlara da. Dedim kardeş. Aynen böyle ha. Kardeş. Alacağımız var mı senden bizim? Yok. Vereceğimiz var mı? Yok. Amcamın oğlu musun sen benim? Hayır. Ben buraya gelirken Allah Teala meleklerine dedi ki bu kulum nereye gidiyor? Ya Rabbi bir dostu var. Emri bil marufa gidiyor. Dost ziyareti bile olur. Dost ziyareti Allah için. He. Hele emri bil maruf değeri biçilmez. Emri bil marufa gidiyor. Bu akrabası mı? Değil. Alacağı mı var? Yok. İşi mi var? Yok. Neye gidiyor? Ya Rabbi sırf senin rıza için gidiyor.
Mevla meleklere ne diyor biliyor musun? Şahitliği çok muteberdir meleklerin. Siz ey meleklerim şahit olun. Ben o kulumun bütün günahlarını affettim. Çünkü benim için iş yapanın mükafatı bu diyor. İşte olay bu. Bunu anlatıyor Kur'an-ı Kerim bize. Buna devam edeceğiz inşallah. Allah Teala Hazretleri hepimize hidayet etsin inşallah. Amin. Büyük ihtimalle Ramazan'da bu hidayetin üzerinde duralım da Allah da sizin hidayettesiniz ama hidayetin nuru artması lazım. Ve cealna lehü nura. Her sohbette anlatıyorum. Allah bir sermaye verdi. Sermayeyi, o sermaye nurdur. Kıyamet gününde yarım kaldı deminden sırattan geçerken o müminler önlerinde, arkalarında ve sağlarında ve sollarındaki nurlarla sırat karanlık. Zifiri karanlık. Burnucunu göremezsin. Yanlışlıkla elini sokmaya kalksan gözüne sokarsın. O nurlarla gidiyorsun. Burada alınan nurlarla. Öyle ışıklar içinde uyu. Ampuller içerisinde uyu. Yok. Nuru buradan alacaksın. Şeriattan alacaksın. Kur'an'dan alacaksın. Resulullah'ın hayatından alacaksın. Sünnetten alacaksın. Önünde arkasında o münafıklar bir görüyor müminlerin nurlarını. Karanlıkta kaldı onlar. Yarıya geldiler, ceyranlar kesildi. Münafık herifler. Ben Müslümanım diyen adamlar ama münafık. Evet. Ne olur diyor ey müminler. Bize de o nurunuzdan biraz verin diyor ya. Yalvarıyorlar sıratta. Müminler ne diyor onlara? Kur'an ayetleri bunlara bak. Biz bu nurları dünyadan aldık. Dönün geriye oradan alın. Biz veremeyiz size bunları. Zırnık koklatmıyorlar. Münafık zaten onlar. Tabii. Resulullah'ın arkasında münafık vardı ya. Ben Müslümanım diyenden oluyor münafık. Dikkat et kardeş. Kimse kurtaramaz seni. İhlas, samimiyet 10 numara olacak abi. İşte Kur'an ayeti bu. İşte o kelime, o kilit kelime bu. Ya saygılı olacak bu adamlar. Hürmetkar. Hürmet. O yüzden sarığı nasıl sarıyoruz abi? Soldan sağa sarmıyoruz. Neden? Hürmet. Ayakta sarıyoruz. Oturarak sarmıyor. Neden? Hürmet. Hürmet abi, hürmet. Bunlar öyle adamlar. İşte Mevla Teala kelamında diyor ki Eshabül cenneh. Bunlar cennetin adamlarıdır. Cennet ehli adamlar bunlar. Hüm onlar fihe orada halidüne ebedi kalacaklar. Bu vasıflar, bu sıfatla anlatacağım size daha sonra. Sıfat ve vasıftır bunlar. Bu vasıflarda, bu sıfatlarda olduğunu kurban kesme. Kurbanlar kes. Neden? Sen cennetin adamısın.
Cennete girmedin ama sıfatlar var sende. Bu sıfatlara bir de istikamet istiyorlar, devam istiyorlar. Bunlar manaları var daha çok. Tabii sadece bir tane değil. Dedim ya kelime bir tane, 40 tane mana var. Mefatül Gayb'ten Fahrettin Razi Hazretlerinden yazdım size bunları. Ve öz Türkçeyle de anlatıyorum. Anlaşılmayan bir yer varsa, anlayamadığınız bir yer varsa ben buraya oturduğum zaman lütfen sorun. Şu işi burada çözelim madem gelmişsin buraya. Çözelim de çözülmüş olarak git evine. Anlamış olarak git evine. Yarın öbür gün bununla amel edersin. Bilgi meselesi bu iş. İlim meselesi. Din ilimle başlar. Allah Teala Hazretleri hepimize, bütün ümmeti Muhammed'in fertlerine tek tek hidayet et ya Rabbi.
Amin.
Sübhan Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Amin amin. Allah kabul etsin. Allah tekrar nasip etsin.
Amin.